Öze Dönüş Öyküleri. Yazar Nagihan Koç. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. Yasemin. O sonbahar günü ılık yağmur damlaları salınarak düşüyordu yeryüzüne. Hafiften bir toprak kokusu camından içeri sızıyordu evinin sabahın erken vakitlerinde. Bahçedeki mimozanın daha yeni dibine döktüğü sarı çiçeklerini savuruyordu rüzgar. Dışarı bakarken camdan daldı kaldı o çiçeklere, direnmeye gücü yetmeyen, savunmasız. Gri, saç örgülü tiftik hırkasını çekiştirerek iyice doladı üzerine. Çaycıya su koydu ve artık bir karar verme mecburiyetinin baskısıyla kendini koltuğa bıraktı yavaşça. Salondan gördüğü arka bahçedeki yemyeşil köknar ve mavi ladin çam ağaçlarına, yapraklarını dökmekte olan hatmiye ve biraz ileride kocaman meyvelerini taşımakta zorlanan ayva ağacına baktı hayranlıkla. Oldu olası severdi ağaçları. Gidip ayvaları toplayarak ağacı yükünden kurtarmak istedi bir an. Ama suyun çaycıdaki fokurdama sesini duyunca içine biraz da bergamot kokulu çay atarak nefis bir siyah çay demledi. Bahçeye nazır mutfak masasında oranın yeşil içindeki son demlerinin keyfini sürerek kahvaltısını yaptı. Çayla arasında bir sevgi bağı vardı öyle kolayca tanımlanamayan. İnsan, doğa ya da eşya sevgisinden farklı, etrafı dolduran huzur ve sükunet haliydi çay onun için. Hatta huzurdan şükre uzanan bir sürü olumlu duygular hissettirirdi ona. Bu mutlu anların devamındaysa tüm duygulu insanlar gibi aklına biçareler, evsiz barksızlar, sokak çocukları, hastane köşelerinde şifa arayanlar, yetimler, hasretle sevdiklerine kavuşmayı bekleyen gurbetçiler gelirdi hemen. Bir burukluk sızardı içine inceden. Bunca mutsuz insanın yaşadığı bir dünyada keyfi sonuna dek yaşamak suçmuş gibi gelmeye başlardı. Bu sadece bir çay keyfi olsa bile. Sonra insanlar ve insanlık için ne yapabileceğini düşünürdü. Zihni bitap düşene dek. İşte o anlarda çay düzgün düşünmesine ve odaklanmasına yardımcı olurdu. O yüzden bir arkadaştan öte dostu, yoldaşı, yareniydi onun çay. Bir telefon sesi düşüncelerini bölen. Hissediyordu, arayan büyük oğluydu. Alo anne, nasılsın? İyiyim oğlum. Sesini duyunca daha iyi oldum canım. Sen nasılsın? İyiyim anne. Hava almaya çıkacağım birazdan. Hakan'la buluşacağız. Kararını verdin mi bu arada? Vermek üzereyim oğlum. Kardeşine selam söyle, özlediğimi de. Kendinize dikkat edin, derslerinize de. Tamam Reyhan öğretmenim, rahat ol sen anne. Hoşça kal.
Gün içerisinde çocuklarının sesini duymak çok iyi gelirdi ona. Her iki yavrusu da üniversite okuduklarından şehir dışındaydılar. Her zaman yanında olamayacaklarının farkındaydı ama annelik böyle bir şeydi işte. Sesiyle bile mutlu olmaktı evladının. Zorluklarına rağmen yavruları hayatına sayamayacağı kadar çok değer ve anlam katmış, onu yepyeni bir insana dönüştürmüşlerdi. Bebekliklerinde bakıma muhtaç ve aciz olduklarını görünce merhameti yaşamıştı yoğun olarak. Ona emanet edilmişti yavruları ve o emanetlere iyi bakması gerekiyordu. Böylece sorumluluk duygusu pekişmişti onda. Çocuklarını karşılıksız ve bütün yüreğiyle sevdiği için menfaatsiz, beklentisiz sevmeyi öğrenmişti. Büyütürken onları pek çok işi aynı anda kotarması gerektiğinden planlamayı ve disiplini de öğrenmişti. Çocukları için arzuladığı her ne güzellik varsa sağlık, mutluluk, başarı cihetinden diğer bütün çocuklar için de arzular olmuştu aynılarını. Elbette çocuklarından önce de sevgisi vardı insanlara, merhameti vardı kalbinde. Sorumluluk duygusuna sahipti, empatiyi biliyordu. Ama bu duygular ve kavramlar anneliğiyle birlikte onda daha derin anlamlar kazandılar. Duygudan ileri giderek fiile dönüştüler. Anneliği sayesinde öğrendi insanın ne kadar değerli olduğunu ve insan yetiştirmenin ne zor olduğunu. Kim bilir kaç uykusuz ve endişeli geceden sonra büyüyüp adam oluyordu çocuklar. Bu büyük emeği tam anlamıyla sadece bir anne takdir edebilirdi. Dahası doğum esnasında vücudunu belinden ikiye ayıracak kadar zorlayan o ağrılarla annesinin çektiklerini birebir yaşayarak tecrübe etmişti. Annelikle kadının olgunlaştığını, kutsallaştığını, yeteneklerinin geliştiğini ve şahlanan bir varlığa dönüştüğünü düşünüyordu. Başka hangi duygu bir kadın üzerinde bu kadar etkili olabilirdi ki? Anneliğiyle gurur duyuyordu. En az öğretmenliği kadar. Düşünüyordu. Üstesinden gelebilecek miydi alacağı sorumluluğun, vereceği kararın? İki kez bunu başarmıştı. Şimdi bir kez daha anne olmak. Bir kız çocuğu annesi hem de. Nasıl olurdu? Yorgundu biraz, dinlenmeyi arzuladığı bir zamanda çıkmıştı karşısına. 2 ay kadar önce üyesi olduğu ve faaliyetlerine katıldığı kadınlardan müteşekkil bir sivil toplum kuruluşunun birkaç üyesiyle evlerini ziyaret ettiği esnada tanımıştı onu. Sosyal hizmetlerin çocuk evlerinde 5 arkadaşıyla birlikte yaşayan Yasemin'i.
İlk gördüğünde onu ilk defa dağıldığını hissetti hayatında. Mesleği gereği çok fazla derdi olan onca çocukla haşır neşir olduğu halde daha önce hiç bu kadar kötü hissetmemişti. Koca bir yük sırtına verilmiş, taşımakta zorlanan küçük bir bedendi o. Ela gözlerinde hayal kırıklığının izleri çok belirgindi. Yine de ayakta durmaya çalışırken son derece mağrurdu. Esasen yaşadığı ev güzel, yaşam şartları gayet iyiydi. Ortamı sıcaktı arkadaşlarıyla. Evde kendilerine ait odaları, onlarla her konuda ilgilenen ev ablaları vardı. Devlet onları önemsiyor, bakımlarına dikkat ediliyor, iyi ve doğru beslenmeleri sağlanıyordu. Yaşıtlarıyla kardeş gibi yaşayıp gidiyorlardı. Ama yine de bir yerde bir eksiklik vardı, doldurulamayan ve belki de hiç doldurulamayacak. Ailenin yeri. Biraz hava almak için dışarı çıktı. Meylettiği fikrinden emin olmak için gönlünün ferahlamasını bekliyordu ya da bir işaret. Önünden geçtiği mağazalardan birinin vitrinindeki kar tanelerinin enfes şekillerinden esinlenilerek tasarlanan cam şekerliklerin ışıltısı ve albenisi dikkatini çekti. Rengarenk kuş lokumlarını içine doldurup çayın yanında misafirlerine ikram ederse güzel bir sunum olur diye düşündü. Biraz ilerideki ev yapımı, çok sevdiği damla çikolatalı, pekmezli, kuru üzümlü, kakaolu, marmelatlı, tahinli çeşitleri olan kurabiyelerin satıldığı dükkana yöneldiği esnada sokak ortasında tartışan iki gencin sesleri geldi kulağına. Kız etrafın tepkisini umursamaktan geçmiş, sesli ağlıyor, erkekse onu sakinleştirmeye çalışıyordu. "Niye böylesin sen?" diye sordu erkeğe. "Hiç rahat durmayacak mısın? Ben hep senin ne işler çevirdiğini düşünerek mi yaşayacağım? Bir parçacık huzur vermeyecek misin bana?" Erkek, "Sandığın gibi bir şey yok. Neye dayanarak beni böyle suçluyorsun?" dedi kızın kolundan tutup. "Gördüklerime ve bakışlarına dayanarak," dedi kız, kolunu sert bir hamleyle kurtarırken. "Niye benimle yetinemiyorsun? Gözlerin fıldır fıldır, kontrolsüz, aç kurt gibi bakıyorsun etrafa." "Daha neler, iftira," dedi erkek başını öteye beriye çevirerek ve sesini alçalttı. "Senden başkası yok hayatımda." Kız delirmiş gibiydi. Kontrolden çıkmıştı artık, sakinleşemiyordu. Neredeyse bağırıyordu. "Ben de yokum artık. Çünkü beni bitirdin. Dayanamıyorum artık." "İnan bana, yok başkası," derken kolunu tuttu tekrar kızın. Gözlerine baktı kız, masum olduğuna inanmak istedi erkeğin, kat'i suçlamalarından vazgeçer gibi oldu.
Yoksa da her an olabilir. O kadar açıksın ki başkalarına, kuralların yok. Her an her şeyi yapacak gibisin, dedi ve dedikçe de hırslandı. Adeta kendi sözlerine inandı. Bırak kolumu. Bıktım artık bu güvensizlik duygusundan. İlişki güven demektir diyerek uzaklaşmaya başladı erkek. Nereye gidiyorsun? Bekle konuşalım diye seslendi kız uzaktan ağlamaklı. Bana rahat ver bir süre diye cevap verdi. Külliyen bir koparıp atamadı. Erkek arkasından gitme hususunda tereddüt dahi yaşamadı, sadece baka kaldı. Kız cam eşya satan mağazanın vitrine bakan kadının önünden ara sokağa girdi. Hızlıca köşeyi döndü ancak hıçkırık sesleri duyuluyordu. Sararmış rengi ve kapalı gözleriyle bir ölü gibi dayandığı mağazanın camından yavaşça aşağıya kaymaya başladı. Belli ki baygınlık geçiriyordu. Arkasından gitti kadın. Yere yığılmadan başını tutabildi kızın. Bir kişi daha koştu onlara doğru. Kızın baygınlık haliyle bükülen vücudu ve ayaklarını düzelttiler. Yere boylu boyunca yatırdılar onu. Yüzüne su vurarak ayıltmaya çalıştılar. Ayıldı çok geçmeden. İyi olduğunu söyledi. Ailenizi arayalım sizi alsınlar dedi kadın. Yok dedi. Yüzüne kuşkulu baktı. Kimi arayayım sizi alması için öyleyse? Hiç kimseyi dedi. Yok benim ailem yok. Yüzünü buruşturdu, midesi bulanıyor gibiydi, iyi görünmüyordu. Zorlanarak ayağa kalktı ancak adım atarken sendeliyordu. Yardım edeyim kızım, iyi değilsin. Hadi şurada oturalım biraz, dinlen öyle gidersin dedi kadın çekinerek ve ilerideki lokantayı göstererek çok bitkin görünen kıza. Olur peki, biraz dinlensem iyi olacak. Lokantada bir müddet sessizce oturduktan sonra yemeklerin teşhir edildiği yere doğru epey bakmaya başladı kız. Yemek yer misin? Ne evet ne hayır dedi. Israr etti kadın. Köfte olabilir, patates kızartmasıyla dedi kız. Kendisi de kavurma etle pilav yemeye karar verdi. Hemen sipariş verdiler. Kız biraz rahatlamış, uzuvları sakinleşmiş, rengi normale dönmeye başlamıştı. Adın ne kızım? Leyla. Sizinki nedir abla? Reyhan. Hasta değilsin değil mi? Yok ama yemek yemeden çıktım evden. Arkadaşımla yemek yiyecektim, yiyemedik. Derken ağzını buruşturdu. Stres oldum. Açlıkla bir araya gelince böyle oldu sanıyorum. Bak arkamdan gelmedi bile diye mırıldandı. Dünden razı ayrılığa. Ağlamaya başladı. Yapma kızım, ağlamak çözer mi sorununu? Çözmez ama acizim, ne yapayım? Engel de olamıyorum kendime. Hükmedemiyorum ona. Sürekli gözü başkalarında. Bana sadık olsun istiyorum. Beni çok sevsin istiyorum, olmuyor. Resmen oyuncağı oldum. Benimle böyle oynamasına müsaade ettiğim için kendime çok kızıyorum.
Sevilmeyi bir parça takıntı haline getiren bu kız hiç mi sevilmemişti? Onu seven arkadaşları olmamış mıydı? Dostları, akrabaları, kardeşleri ya da bir annesi olsaydı bu kızın ve onu teselli etseydi ne iyi olurdu diye düşündü Reyhan. Ama kendisi vardı. Bu kız onun da kızı sayılmaz mıydı? Yemek geldi. Kız öyle hızlı yemeye başladı ki birkaç gündür aç olması muhtemeldi. Ne oldu ailene? Sormamda bir sakınca var mı? Dedi sonra. Yok sakınca. Babamı tanımıyorum. Annemle ayrılmışlar, memleketine dönmüş. Beni hiç aramadı. Yaşıyor mu bilmiyorum bile. Annem bakamayınca beni devlete vermiş. Yetimhanede büyüdüm ben. Son sözünü duyunca vurulmuşa döndü Reyhan. Beyninde şimşekler çaktı. Önünde oturan Leyla, Yasemin'in büyümüş haliydi aslında. Evlat edinmek istediği. Şimdi orada mı yaşıyorsun? Hayır, 18'im dolunca ayrıldım. Üniversiteyi okumadım. Oradan arkadaşımla ev tuttuk. İki arkadaş birlikte yaşıyoruz. Çalışıyorum, bir mağazada temizlik işleri yapıyorum. Annene gitsen olmaz mıydı? Yok, istemedi beni. Evlenmiş biriyle. Dediğine göre üvey babam beni istemiyormuş. Kendisi değil. Ama inanmıyorum sözlerine dedi. Yüzünde derin bir hayal kırıklığı ifadesiyle. Üzüldüm. Yok, üzülme, böyle olacağı belliydi. Aslında annemle yaşamak için ümidim vardı. 18'imi doldurup yetimhaneden ayrılınca. Ama olmadı. Annem benim için mücadele edecek kadar güçlü bir kadın değil. Reyhan abla, yemek için çok teşekkür ederim. Çok açtım gerçekten. Tanıştığın o genç kimdi? Arkadaşım, sevgili yani derken yüzü bir nebze kızardı, sonra ofladı. Zor bu hayat abla, ayakta durmak çok zor. Kendimi şimdiden yorgun hissediyorum. Dudaklarında küçük, alaycı bir tebessüm belirdi sonra. Az önce sana annemi eleştirdim ama şimdi ben güçlü durmanın zorluğunu itiraf ediyorum bak. Seni bu kadar üzen biriyle neden görüşüyorsun? Görüşmekle kalsa iyi. Bana laubali davranıyor. Ciddi niyetlerle başladık bu ilişkiye, evlenecektik. Başlarda onun da ciddi bir tavrı vardı. Sonra değişti. Birkaç kızla daha görüşüyor. Yakaladım. Benimle evlenmeyecek. Gerçeği net gördüm bugün. O yüzden moralim çok bozuldu. Fazla tepki gösterdim. Sence gençliğinde bu kadar kızla görüşmüş, yani hızlı yaşamaya alışmış biri, evlenince eşine sadık kalabilir mi? Kızın kafasında kuşku oluşturmak niyetindeydi Reyhan. Bilmem, kalır belki. Düşük ihtimal bu. Çünkü alışmış çok kişiyle görüşmeye, sadakati bilmiyor. Evlilik ona sıkıcı gelecektir. Zaten evlilikten kaçacaktır. Evet, artık evlilik mevzusunu açmıyor. Evlenelim ve rahat olalım dedim. Bekarım, sağlıklı bir erkeğim, gezerim tozarım, kimse karışamaz dedi.
Bilmiyorum böyle bir düşüncedeki erkeğin sana hayrı olur mu? Yasal haklarının olmadığı ilişkilere asla girme kızım. Doğru dedi. Başını önüne eğdi. Sen benim yerimde olsaydın ne yapardın Reyhan abla? Bak ben şöyle yapardım. Hemen noktalardım bu ilişkiyi çünkü sonu yok. Sadece benimle evlenmek isteyenlerle evlenmek niyetiyle görüşür, doğru olanı seçer, mutlu bir yuva kurar, hayatıma bakardım. Ayrılmak çok zor, seviyorum hala. Sonra daha çok üzülürsün Leyla. Sana değer veren, prensipleri olan birini düşünmelisin. Düşüncelere daldı Leyla. Kalbinden söküp atamıyordu onu bir anda. Biraz zaman alacaktı bu. Leyla ile konuşurken aklı hep Yasemin'deydi Reyhan'ın. O da büyüyüp genç kız olduğunda sevgi ihtiyacı hissederek düşecek miydi böyle birilerinin eline, ağlatılacak mıydı? Desteğe ve yardıma ihtiyacı olduğu zamanlarda ona kim destek verecek, elinden kim tutacaktı? Gece karanlığı yeryüzüne çöküp herkes evinde ailesiyle mutlu vakit geçirirken Yasemin yatağında acıdan kıvranarak ailesizliğine, yalnızlığına, onu seven birileri olmamasına isyan mı edecekti? Ona da öğüt veren birileri olacak mıydı yanında, yoksa savruk bir hayatın tekin olmayan limanlarının birinde bir vicdansızın elinde oyuncak mı olacaktı? Buna nasıl razı gelebilirdi? Yapabilecekleri kadarından sorumluysa bir kız çocuğuna bakıp onu beslemek, eğitmek, desteğe ihtiyaç duyduğunda yanında olmak ve onu insan olarak sevmek yapabileceği kadarı değil miydi? Herkes sahip çıksaydı bir yetime, toplumda Yaseminler, Leylalar olur muydu? Öğretmen Reyhan hemen o ilk pazartesi günü Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın o ildeki müdürlüğüne giderek Yasemin'e koruyucu aile olabilme sürecinin gereklerini öğrendi ve süreci başlattı.